Herkese merhaba. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınlamış olduğu Türkiye'nin 2020 nüfus sayım sonuçlarına buyurun birlikte bakalım. Türkiye'nin 2020 nüfusu 83 milyon 614 bin 362 kişiye yükselmiştir. Nüfus bir önceki yıla göre 459 bin 365 kişi artmıştır. Erkek nüfusu kadın nüfusundan daha fazladır. Erkekler nüfusun %50.1'ini, kadınlar ise %49.9'unu oluşturmaktadır. Nüfus artış hızı ciddi bir düşüş yaşamıştır. %5.5'lik artış oranı Cumhuriyet tarihinin en düşük oranıdır. Kentsel nüfus oranı yükselmeye devam ediyor, %93'e çıkmıştır. Kırsal nüfus oranı ise %7'de kalmıştır. Türkiye'nin en kalabalık 5 ili sırasıyla İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya olmuştur. Nüfusun en az olduğu il <clears throat> 81.910 kişilik nüfusu ile Bayburt olmuştur. Bayburt'u sırasıyla Tunceli, Ardahan, Gümüşhane ve Kilis takip etmektedir. Nüfus piramidinin tabanı daralmaya devam ediyor. Yaşlı nüfus ise artmaya devam ediyor. Bunun sonucunda da ortanca yaşın yükseldiği görülmektedir. Ortanca yaş 32.7'ye yükselmiştir. Peki ortanca yaş nedir? Nüfusu oluşturan bireyleri küçükten büyüğe doğru sıraladıktan sonra tam ortada kalan yaş grubu ortanca yaşı verir. Türkiye'de ortanca yaşın artması nüfusun yaşlandığının bir göstergesidir. En yüksek ortanca yaş Sinop'ta, en düşük ortanca yaş ise Muş'ta hesaplanmıştır. 0-14 yaş aralığı %22.8'e gerilerken 15-64 arası yani çalışma çağındaki nüfus %67.7'ye yükselmiştir. 65 ve üzeri yaş ise %9.5'e yükselmiştir. Bu da Türkiye'nin yaşlanmakta olduğunu kanıtlıyor. Çocuklar ve yaşlılar bağımlı nüfusu oluşturur. Bağımlı nüfus bir önceki yıla göre artmış ve %47.7'ye yükselmiştir. Toplam nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle hesaplanan aritmetik nüfus yoğunluğu ise 108'den 109'a çıkmıştır. İstanbul, Kocaeli ve İzmir en yoğun iller olurken yoğunluğun en az olduğu il kilometre kareye 11 kişi ile Tunceli olmuştur. Tunceli'yi Ardahan ve Erzincan takip etmektedir. Evet, burada çalışmamızın sonuna geldik. En son verileri, 2020'nin verilerini paylaştım. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.